Merhaba çocuklar, bugün sizlerle meyveleri öğreneceğiz. Bu bir sarı muz.
Sarı
Muz.
muz.
Bu bir portakal.
Portakal.
Turuncu portakal.
Kırmızı portakal.
Bu bir üzüm.
Üzüm.
Sarı ve siyah üzüm.
Siyah üzüm.
Karpuz.
Kırmızı karpuz.
Kırmızı karpuz.
Kırmızı karpuz.
Armut.
Armut.
Yeşil armut.
Yeşil armut.
Çilek.
Kırmızı çilek.
Kırmızı çilek.
Kırmızı çilek.
Erik.
Erik.
Yeşil erik.
Yeşil erik.
Kiraz.
Kiraz.
Kırmızı kiraz.
Kırmızı kiraz.
Şeftali. Kırmızı şeftali.
Kırmızı şeftali.
Elma.
Elma.
Kırmızı elma.
Kırmızı elma.
Kavun.
Kavun.
Sarı kavun.
Sarı kavun. Sarı kavun.
Evet çocuklar, şimdi bulmaca zamanı. Yeşil erik nerede? Erik. Burada. Kavun. Sarı kavun nerede? Evet, burada. Çilek. Kırmızı çilek nerede? Evet, burada. Elma. Kırmızı elma nerede? Evet, burada. Muz. Sarı muz nerede? Burada. Muz. Şeftali. Şeftali nerede? Buradaymış. Şeftali.
Portakal. Turuncu portakal nerede? Bu bir turuncu portakal. Kiraz. Kiraz nerede? Bu bir kırmızı kiraz. Kiraz. Armut nerede? Evet. Bu bir yeşil armut. Karpuz nerede? Burada. Kırmızı karpuz. Ve bu da üzüm. Sarı ve siyah üzüm. Üzüm. Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle meyveleri öğreneceğiz. Bu bir sarı muz.
Kırmızı.
Muz.
Muz.
Bu bir portakal.
Portakal.
Turuncu portakal.
Kırmızı portakal.
Bu bir üzüm.
Üzüm.
Sarı ve siyah üzüm.
Siyah üzüm.
Karpuz.
Kırmızı karpuz.
Kırmızı karpuz.
Kırmızı karpuz.
Armut.
Armut.
Yeşil armut.
Yeşil armut.
Çilek.
Kırmızı çilek.
Kırmızı çilek.
Kırmızı çilek.
Erik.
Erik.
Yeşil erik.
Yeşil erik.
Kiraz.
Kiraz.
Kırmızı kiraz.
Kırmızı kiraz.
Şeftali. Kırmızı şeftali.
Kırmızı şeftali.
Elma.
Elma.
Kırmızı elma.
Kırmızı elma.
Kavun.
Kavun.
Sarı kavun.
Sarı kavun. Sarı kavun.
Evet çocuklar, şimdi bulmaca zamanı. Yeşil erik nerede? Erik. Burada. Kavun. Sarı kavun nerede? Evet, burada. Çilek. Kırmızı çilek nerede? Evet, burada.
Elma. Kırmızı elma nerede? Evet. Burada. Muz. Sarı muz nerede? Burada. Muz. Şeftali. Şeftali nerede? Buradaymış. Şeftali. Portakal. Turuncu portakal nerede? Bu bir turuncu portakal. Kiraz. Kiraz nerede? Bu bir kırmızı kiraz. Kiraz. Armut nerede? Evet. Bu bir yeşil armut. Karpuz nerede? Burada. Kırmızı karpuz. Ve bu da üzüm. Sarı ve siyah üzüm. Üzüm.